Renkler çok güzel olmuş.
Tamam.
Yeşil.
Düz bir şekilde, düz.
Yeşilin rengi çok güzel.
Sağ sol değil. Bu şekilde. Benim bu sene yaklaşık iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı içerisinde elli öğrencim var. Yaklaşık elli öğrencim var. Salı, çarşamba, perşembe, cuma ve cumartesi olmak üzere üç farklı grupta e, resim öğrenmek isteyenlere burada kurs veriyorum. Genel olarak ev hanımı, emekli, e, bir de cumartesi günleri çalışan bir grubum var benim. Kursumuzda e, daha önceden resim eğitimi almış, başka kurslara gitmiş veya e, birkaç yıldır benimle çalışan öğrencilerim olduğu gibi e, daha önce hiç eğitim almamış yeni öğrencilerim de var. E, bunlara sıfırdan çizim nedir, te, kara kalem tekniğinden başlıyoruz. Genel olarak da bir yağlı boya tablo yapma isteği üzerine e, yoğunlaşılıyor ve e, evlerimiz için tablolar yapıyoruz. Satmak isteyen kendisi bireysel satıyor veya e, hediye etmek isteyen hediye amaçlı kullanıyor. Yıl sonunda evet, Bel- e, Halk Eğitim Müdürlüğümüz ve belediyemizin de çok büyük destekleriyle güzel büyük bir sergi açıyoruz. Bu da Sinop için güzel bir tanıtım da oluyor, e, iyi bir etkinlik de oluyor diye düşünüyorum.
Türkçe öğretmenim, emekli oldum yeni. İstanbul'dan buraya geldik. İki ay oluyor. Ee, Tuğba Hanım'la tanıştık halk eğitim vasıtasıyla. Tabii ki evde kendim resim yapabilirdim. Ama bir e, ustanın yol göstermesiyle daha hızlı yol alıyorsunuz. Daha bilinçli yol alıyorsunuz. E, bu yüzden halk eğitimi e, tercih ettim. E, herkese tavsiye ederim. Zaten kursların hepsi dolu. Yani boş yer yok. Demek ki herkes yoğun talep ediyor. Bir de ben e, yeni Emekli olduğum için otuz iki yıl öğretmenlik yaptım. Ee, öğrenince daha genç hissediyorsunuz kendinizi. Yani daha genç kalıyorsunuz. Beyin hücreleriniz daha gelişiyor. Bu hem de bir dostluk ortamı içerisinde.
Emekli öğretmenim. Boş zamanlarımı değerlendirmek için, resmi de sevdiğim için bu kursa geliyorum.
E, Memnun musunuz aldığınız eğitimden?
Çok memnunum. iki üç yıldır geliyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Güzel eserler de meydana çıkarıyoruz. Ee, geçen yıl sergimiz vardı. Talep edenler oldu. İsteyen arkadaşlar sattılar. Ben henüz satmadım, <laughs> düşünmüyorum da. <laughs> Çünkü yaptığım eserler benim için çok kıymetli oluyor.
Sadece hobi amaçlı yapıyorsunuz.
Onun için satmayı düşünmüyorum ama ileride belki çoğaltırsam. <laughs> Evet.
Ünlenirseniz tamam.
<laughs>
Üç senedir de geliyorum ve çok memnunum.
Ee,
Yani resim yapmak çok güzel bir şey bence.
evde boş vakitten
Evet, değerlendiriyorum tabii ki evdeki boş vakitlerimi. Evde de yapı zaman zaman yapıyorum. Kursta da arkadaş ve öğretmenlerimle birlikteyim. Haftada iki gün geliyoruz. E, Gelmeye çalışıyorum kursuma. Ve burada daha güzel vakit geçiyor. Hem arkadaşlarla sohbet ediyoruz hem de güzel bir şeyler ortaya çıkarıyoruz.